Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Şimdi de Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankamızda altıncı bölüm olan birinci dereceden eşitsizliklerin üçüncü testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diye sorulmuş. Hemen bunu iki koldan inceleyelim. İkisini ele aldığımız zaman x artı iki küçüktür üç x derken burayı yazdığımızda da üç x'in küçük eşit iki x artı on bir olduğunu çıkarmış oluruz. Şimdi tekrar buna geri dönelim. X'leri bir araya geçirdiğimizde iki x büyüktür iki gelirken iki ile de sadeleştirirsek x değerimiz birden büyük olacaktır. Burada da yine x'leri bir araya toparlarsak x küçük eşittir on bir dediğimizde şimdi bu ikisini birleştirelim ve x on birden küçük eşittir diyelim. Şimdi bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diye sorulmuş. Üst sınırdan alt sınırı çıkardığımızda on olacaktır. Biri dahil biri dahil olmadığı için aynen bıraktık. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır. İkinci sorumuzda bize verilen eşitsizliği incelediğimiz zaman x karenin x'ten daha küçük olması üste çıktığımızda iki birden büyük, yani eşitsizlik yön değiştirdiğine göre bu x'in pozitif basit kesir olduğu anlamına gelir. Şimdi buradaki A B C sıralamasını yapmamız istenmiş. X bu aralıkta olduğuna göre hemen x'e bu aralıkta uygun bir değer verelim. Mesela bir bölü iki olsun. A buradan eksi bir bölü x kare olduğu için dört. B değeri eksi bir bölü iki olacaktır. C değeri ise x gördüğümüz yere bir bölü iki koyduğumuzda eksi iki olacaktır. Şimdi buradaki kesirlerimizin hepsi negatif. Biz bunları pozitifmiş gibi düşünüp sıralayalım ve daha sonra bu eşitsizliğimizin yönünü değiştirelim. Burada payda eşitlediğimizde bu bir bölü dört, burası iki bölü dört, burası ise iki. Pozitif olsaydı en büyük sayımız C olacaktı. Daha sonra paydalar eşit olduğu için üstü büyük olan büyük B, daha sonra ise A gelecek. Fakat bunlar pozitif değil negatif olduğu için bunu eksiyle çarptığımız zaman eşitsizliğimiz yön değiştirmiş olacak. Dolayısıyla aradığımız sorunun cevabı C şıkkında gelecektir. Üçüncü sorumuzda x y pozitif tam sayılar olmak üzere bir yazar kasanın para gözleri ve içlerinde bulunan para adetleri aşağıda verilmiş. Para gözlerinde bulunan para adetleri soldan sağa doğru arttığına göre denmiş. O halde şöyle bir sıralama yapabiliriz. Hemen öncelikle bu eşitsizliği alalım. Burada x artı iki küçüktür üç x eksi dört var. Hemen x'leri bir araya geçirdiğimizde iki x büyüktür altı gelirken iki ile de sadeleştirdiğimizde x'imiz üçten daha büyük olacaktır. Bu ikiliyi ele aldığımızda da üç x eksi dört küçüktür iki x artı on derken buradan da x değerimiz on dörtten küçük. O halde x'in aralığı üç ile on dört arasında oldu. Şimdi bize sorulan bu gözlerde bulunan paraların toplam tutarının en az olması. Toplam tutarın en az olması için x'in en küçük olması gerek ve biz bunların tam sayı olduğunu biliyorsak üçten büyük olan en küçük tam sayımız dört olacaktır.
O halde x'in dört olduğu durumda burada altı adet, burada dört koyarsak on ikiden dört çıktı sekiz adet, dört koyduğumuzda sekiz, on daha on sekiz adet, y de bundan büyük olacağına göre en az on dokuz adet para olacak. Şimdi bizim tutarı bulmamız gerek. Dolayısıyla altı tane on liradan buradan altmış lira, sekiz tane yirmi liradan sekiz çarpı iki on altı yüz altmış lira, on sekiz çarpı beşten buradan dokuz yüz lira gelecek. on dokuza da yüzü çarptığımızda buradan da bin dokuz yüz lira para gelecektir. Şimdi bu toplamı hesapladığımız zaman on iki elde var bir dersek burası da elde var iki ile üç bin yirmi olacaktır. Yani cevabımız C şıkkında gelir. Dördüncü sorumuzda bize bir eşitsizlik verilmiş ve z'nin değeri hangisi gibi olabilir diye sorulmuş. Öncelikle burayı düzenleyelim ve burada bir kalbimizi yaptığımız zaman sol boğum x bölü x yani bir, sağda ise buradan y bölü x elde etmiş oluruz. Şimdi bu y bölü x'i bulmamız gerek. Dolayısıyla burada uygun sayılar vererek de bunu deneme yanılma yöntemiyle de yapabiliriz. Fakat e, bunu iki farklı şekilde yapalım. Hem burada uygun sayılar koyarak bunu bulmaya çalışalım. Bir de matematiksel olarak düşünelim. Şimdi y bölü x mesela y'ye eksi üç, x'e eksi dört verdiğimiz zaman burası eksi üç bölü eksi dört olacak. Yani bir artı üç bölü dörde dönüşmüş olacak. Dolayısıyla bizim sayımız bir ile iki arasında olmalıdır diyebiliriz. Veya bir de matematiksel çözüm yaparsak burası eksi ikiden küçüktü. Dolayısıyla ikisinin de kesinlikle negatif olduğunu biliyoruz. O halde iki tane negatif sayının birbirine oranı kesinlikle pozitif olacak. Dolayısıyla buradan y bölü x'in sıfırdan daha büyük olduğunu söyleyebilmiş olduk. Şimdi bu ikiliyi ele aldığımız zaman y sayısı x'ten büyüktü. O halde bunlarda biz y bölü x istiyorsak her iki tarafı x'e böldüğümüz zaman x'imiz negatif bir sayı olduğu için eşitsizliğimiz yön değiştirirken burada bir elde etmiş olacağız. Burası da y bölü x olacak. Şimdi aynı zamanda y bölü x'in sıfırdan büyük olduğunu biliyorduk. O halde bizim y bölü x değerimiz sıfır ile bir arasındayken bizden istenen y bölü x artı bir olduğuna göre her tarafa bir eklediğimizde bizden istenen sayının bir ile iki arasında olması gerektiği, dolayısıyla aradığımız cevabında A şıkkında geldiğini bulmuş oluruz. Beşinci sorumuzda bir beyaz eşya fabrikasında üretilen buzdolaplarının yüksekliği yüz seksen ile iki yüz on arasındaymış. Hemen buna D'dir diyelim. Bunun bize yüz seksen ile iki yüz on aralığında olduğu verilmiş. Çamaşır makinelerinin yüksekliği de buna da Ç harfiyle gösterelim. seksen ile doksan santim arasında değişirken buzdolabının yanına çamaşır makinesi ile bulaşık makinesi üst üste konduğunda buzdolabı ile bulaşık makinesinin üst yüzeyleri aynı hizaya geliyormuş. O halde buraya da bulaşık makinesine B'dir dediğimizde B artı Ç toplamının D'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bizden istenen bulaşık makinesinin yüksekliği Nin aralığı. Dolayısıyla buradan B'yi çektiğimiz zaman D eksi Ç olacaktır. O halde bizim D'miz zaten yüz seksen ile iki yüz on aralığındaydı. Şimdi eksi Ç için hepsini eksiyle çarpalım. Burası eksi Ç olacak. Burası eksi seksen, burası eksi doksan olurken eşitsizliğimiz de yön değiştirecektir. Dolayısıyla artık üst sınırımız eksi seksen, alt sınırımız ise eksi doksan olduğuna göre D eksi Ç'nin B'ye eşit olduğunu biliyorduk. Şimdi bunları taraf tarafa topladığımızda doksan burası bulaşık makinamız, burası da yüz otuz gelecektir. Ki buradan bulaşık makinesine x dendiğine göre x'in aralığı da doksan ile yüz otuz arasında gelmiş olur. Altıncı sorumuzda bizde m'li bir eşitsizlik ve m'li n'li bir eşitlik verilmiş. Ve bizden istenen n'nin alabileceği tam sayı değerleri. Dolayısıyla biz buradan hemen bir n'yi çekelim. Bunu sağa, yediyi ise sola attığımız zaman n sayımız iki m eksi yediye eşit olacaktır. O halde bizim n'yi istememiz aslında iki m eksi yediyi bulmamızdan geçiyor. O halde verilen eşitsizlikte bunu elde etmeye çalışırsak öncelikle her tarafı iki ile çarpalım. Pozitif bir sayıyla çarptığımız için yönlerimiz değişmeyecek. Daha sonra her birinden yedi çıkardığımızda iki m eksi yedi, burası eksi bir, burası da eksi dokuz olacaktır. Ki biz bunun zaten ne olduğunu biliyoruz. O halde n'nin aralığı eksi bir kapalı eksi dokuz açık aralığı olduğuna göre n'nin alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sorulmuş. O halde üst sınırdan alt sınırı çıkardık. Yani sekiz bulduk. Biri dahil biri dahil olmadığı için aynen bıraktık. Bu aralıkta sekiz tane tam sayımız gelmiş oldu. Yedinci sorumuzda buradaki değişkenler gerçel sayı olduğuna göre amacımız bize sorulan bu ifadeyi elde etmek. Burada zaten a var. O halde hemen a'yı şöyle bir eksi dört üç aralığındadır diyelim. iki b elde etmek istiyoruz. O halde bu eşitsizliği iki ile genişlettiğimizde pozitif bir sayıyla çarptığımız için yönlerimizde bir değişme olmayacak. Eksi c için de her iki tarafı eksiyle çarptığımız zaman eksi c negatif bir sayıyla çarptığımız için yönümüz değişecek. Eksi c de üçten küçük eşit gelmiş olacak. Şimdi bunları taraf tarafa topladığımızda alt sınırla ilgili burada bir fikrimiz yok. Fakat a artı iki b eksi c'nin bunların toplamı olan ondan küçük olması gerek. Şimdi niye küçük eşitlik koymadık? Çünkü bu dahil, bu dahil, bu dahil olmadığı için ona eşit alamayız. Eşitlik olabilmesi için üçünde de eşitlik olması gerekirdi. O halde bu ifadenin alabileceği en büyük değerimiz ondan küçük olan en büyük tam sayımız dokuz gelecektir.
Sekizinci sorumuzda bize verilen modellemeyi incelediğimiz zaman B A'dan daha büyük, yani üstteki sağdaki kutumuz yani x eksi üç dörtten daha büyük. Dolayısıyla x yediden daha büyüktür diyebiliriz. Şimdi D ise A artı bire eşit, yani buradan bir fazla. O halde burası da beş olacaktır. Şimdi üçüncüye baktığımızda A çarpı C, yani bu ikisinin çarpımı dört x artı dört büyüktür. Bu iki sayının çarpımı dersek beş x eksi on beş de buradan gelecektir. Şimdi x'leri bir araya geçirdiğimiz zaman eksi on beş de diğer tarafa artı on beş olarak geçtiğinde x değerimiz on dokuzdan küçük olurken yediden de büyüktü. Şimdi bu aralıkta kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sorulmuş. Üst sınırdan alt sınırımızı çıkardığımızda on iki geldi. İkisi de dahil olmadığı için bir tane daha çıkardığımızda bu aralıkta on bir tane tam sayımız gelmiş oldu. Dokuzuncu sorumuzda bize verilen eşitsizliğin en geniş çözüm kümesi eksi üç beş aralığı olarak verilmiş. Şimdi burada iki farklı şekilde yapabiliriz. Ya buradan x'i çekeceğiz veya x'imizin aralığı eksi üç ile beş arasında deyip buradaki ax artı b'yi elde edeceğiz. Biz bu ikinci yöntemle yapalım. Şimdi öncelikle ax elde etmek istiyoruz. Dolayısıyla her birini a ile çarpmamız gerek. Burada a'nın pozitif olduğu söylenmiş. O halde bunları a ile çarptığımızda eşitsizliğimiz yön değiştirmemiş olacak. Şimdi bir de burada b'ye ihtiyacımız var. O halde her birine burada b eklediğimiz zaman biz ax artı b'yi bu şekilde elde etmiş olduk. Ve soruda bize verilen bu olduğuna göre demek ki buradaki üst sınırımız dokuz, alt sınırımız ise eksi yedi olacakmış. Hemen buradan eksi üç a artı b eşittir eksi yedi, beş a artı b de eşittir dokuzdur derken bunları eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayalım ve b'lerimiz gitmiş olsun. beş a artı üç a daha burası sekiz a olurken dokuz artı yediden on altı dediğimizde a değerimiz iki olacaktır. Hemen a gördüğümüz yere bu denklemde iki koyalım. Buradan da on artı b eşittir dokuz gelirken b değerimiz de eksi bir gelecek ve a artı b'miz de iki eksi birden bir olarak gelmiş oldu. onuncu sorumuzda A ve B reel sayı olarak verilmiş. O halde bize sorulan a küp artı b karenin aralıklarını bulup bunları taraf tarafa toplamamız gerekecek. Şimdi a küp için ele aldığımız zaman burada alt sınırı eksi beş aldığımızda bunun kübünden burası eksi yüz yirmi beş. Üst sınır içinde ikinin kübünden sekiz gelecektir. Şimdi b kare için incelediğimiz zaman öncelikle b sıfır olabiliyor mu diye bakmalıyız. Çünkü b karenin alabileceği normalde minimum değer eğer o aralıklarda varsa sıfırdır. Fakat eksi iki ve eksi dört aralığında b'miz sıfır olamadığı için b karenin en küçük değeri de sıfır olamayacaktır. O halde buradan her tarafın karesini aldığımız zaman burası on altı, burası dört olurken b karenin en küçük sayısı dört, en büyük sınırı ise on altı gelecektir. Şimdi bizden bu toplam istendiğine göre burayı topladığımızda eksi yüz yirmi birden büyük, yirmi dörtten ise küçük gelecek ve bize en büyük değer sorulduğuna göre alabileceğimiz en büyük değerimiz de yirmi üç olacaktır. on birinci sorumuzda sayı doğrusunda dört bölü x eksi beş ifadesinin bulunduğu aralık kırmızı renkle gösterilmiş ve Pelin uygulamış olduğu işlem adımlarında ilk hatayı kaçıncı adımda yapmıştır diye bize sorulmuş. Şimdi buraya baktığımız zaman dört bölü x eksi beş iki ile dört açık aralığında yazılmış. Dolayısıyla birinci adımda herhangi bir hata yapılmamış. Şimdi ikincide bunların hepsinin ters döndüğünü görüyoruz. Burası pozitif, burası pozitif, burası da pozitif olduğuna göre bunları döndürürken işaretlerimiz aynıysa eşitsizliğimizin yön değiştirmesi gerek ki burası bir bölü iki, bir bölü dört, x eksi beş bölü dört olurken eşitsizliğimiz yön değiştirilmiş. Dolayısıyla burada da bir hata yapılmamış oldu. Şimdi bundan sonraki adımda her birini dört ile çarpmış. E, dört pozitif bir sayı. Dolayısıyla burada dört ile çarptığımız zaman eşitsizliğimiz yön değiştirmeyecek ve burası bir, burası ise iki olacaktır. Yani burada da bir hata yok. Bir sonraki adımda her birine beş eklemiş, yedi ve altı olarak gelmiş. Yine eşitsizliğimiz yön değiştirmemiş. Beşinci adımda da x elemanıdır, altı yedidir demiş. E, x'in aralığı altı ile yedi aralığı olduğuna göre bu aralıkta doğru olarak yazılmış. Dolayısıyla burada herhangi bir hata yapılmamış oldu.